Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Bugün de sizlere piyano göstereceğim. Bu piyanonun tuşları bozulmuş. Bakalım. Bakın az vuruyorum. Yüksek vuruyorum. Aynı seste. Sizler de ne, ne yapacaksınız? Piyanonun tuşlarını resetlemeniz gerekiyor. Sizlere bugün onu göstereceğim. Eyvah, tuşlar bozuldu diye düşünebilirsiniz. Başınıza gelebilir evinizde. Bakın tuş hassasiyeti yok. Yani yavaş da bassam, hızlı da bassam ne yapıyor? Bakın yavaş basıyorum, hızlı basıyorum. Aynı etkiyi veriyor, tamam mı? Ve sizler de bunun bozulduğunu düşünüp bunu tamir ettirmeye götürebilirsiniz. Ama size ne göstereceğim? Piyanoyu resetlemeye bakın. Kapatıyorsunuz arkadaşlar. Piyanomuz ne? Arius Yamaha Y D P S otuz bir. Do tuşuna basılı tutup arkadaşlar bunu asıyorsunuz, tamam mı? Bu muhteşem bilgiyi görelim. Bekliyoruz. Açıldı herhalde. Evet, oldu, gördünüz mü? Şu an piyano bütün her şey resetlendi. Bakın şimdi. Şu an tuş hassasiyetinde. Gördünüz mü? Mükemmel. Tuşlar muhteşem arkadaşlar. Muhteşem arkadaşlar, gördünüz mü? Gayet güzel. Son bir şarkıyla sizi göndereyim o zaman. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Piyano nasıl resetlenir öğrendiniz. Do tuşuna basılı tutuyorsunuz ve piyanoyu açıyorsunuz. Kendinize iyi bakın, görüşürüz.